Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 8 Mart 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Akkuyu NGS'de hedef bu yıl elektrik üretimi. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Akkuyu'da çalışmaların yoğun bir şekilde devam ettiğini, bu yıl içinde ilk elektriği üretmek istediklerini söyledi. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santralinin 4 reaktörünün 2028'e kadar devreye alınması ve ülkenin enerji ihtiyacının %10'unun buradan karşılanması hedefleniyor. Türkiye petrollerinin üretimiyle ilgili yeni bir bilgiyi de paylaşan Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, TP'nin Türkiye'deki üretimi ilk kez yurt dışı üretimini geçmiş durumda. Petrol ve doğalgaz birlikte düşünüldüğü zaman yaklaşık 116 bin varil günlük üretime ulaşmış durumda. Yurt dışında da 116 binin başındayız henüz. Dolayısıyla 232 bin varile ulaşan bir toplam üretimi var Türkiye petrollerinin diye konuştu. Sabancı Holding Enerji Grup Başkanı Kıvanç Zaimler, her sene 4-5 bin megawatt ek kapasitenin konuşulduğu böyle büyük bir potansiyeli olan Türkiye'de uluslararası nitelikli yabancı yatırımcılara ihtiyaç olduğunu söyledi. Zaimler, her sene 4-5 bin megawatt ek kapasite konuşuyoruz ama bunları gerçeğe çevirmemiz lazım dedi. Değerli dinleyiciler, Enerjisa Commodities Piyasa Analizi Müdürü Burak Aktel, Türkiye'nin doğalgaz arz durumunu değerlendirdi, dinliyoruz.
Türkiye 2023 yılında 13 farklı ülkeden doğalgaz ithal etti. Yani 13 rakamı Türkiye'nin arz çeşitliliğini göstermek bakımından oldukça önemli bir rakam. Ve Türkiye'nin şu anda 6 tane doğalgaz boru hattı girişi var. 5 tane LNG terminal girişi var. 2 tane büyük çaplı depomuz var. Ve hani yeni sisteme adapte olan Karadeniz gazımız mevcut. Ve bizim Türkiye'de kışın tüketimimiz günlük 200-250 milyon metreküp civarındadır. Ve şebekeye gaz giriş potansiyeli de günlük 500 milyon metreküpe kadar çıkmış durumda. Yani tüm bunları bir arada değerlendirdiğimizde de, yani yine 6 milyar metreküp depo kapasitemizi değerlendirdiğimizde Türkiye'nin arz görünümü doğalgaz hem de elektrik bakımından oldukça kuvvetli diyebiliriz.
Enerjisa Commodities'ten Burak Aktel'e göre Türkiye kaynakları, depoları ve boru hatları sayesinde doğalgazda arz güvenliği sorunu yaşamıyor. Rusya ile Çin Ay'a yerleşimi mümkün kılmak amacıyla güçlerini birleştirmeye hazırlanıyor. İki ülke 2035 yılına kadar Ay'da nükleer enerji santrali kurmayı planlıyor. Rus Uzay Ajansı Roscosmos'un başkanına göre tam otomasyona sahip olacak santral için soğutma sistemi hariç tüm teknik sorunların çözümü bulundu. Avrupa Rüzgar Enerjisi kurulumlarını artıracak. Avrupa Birliği'nin 2030 rüzgar enerjisi hedefinin ulaşılabilir olduğunu belirten Avrupa Rüzgar Enerjisi Birliği Wind Europe, birlikte rüzgar kurulu gücünün 2030'a kadar 393 gigawatt saate çıkacağını tahmin ediyor.
Binalarda enerji verimliliği şart. Yapılarda Enerji Verimliliği Derneği Verimder Başkanı Çağdaş Korkmaz, sanılanın aksine son yıllarda Türkiye'de enerjinin daha fazla sanayide değil, konutlarda tüketildiğini açıkladı. Tüketimin %80 oranında ısıtma ve soğutma amaçlı olduğuna dikkat çeken Korkmaz, kentsel dönüşüm veya mevcut binalarda mutlaka enerji verimliliği uygulamaları başta ısı yalıtımı olmak üzere devreye girmesi gerekiyor dedi. Çinli kamu enerji şirketi CNOOC, Güney Çin Denizi'nde 100 milyon ton petrol rezervi keşfetti. Sayın dinleyiciler, Antalya Döşemealtı Belediyesi hasılat paylaşımı modeliyle 8 pazar yeri çatısına güneş enerjisi santrali kurduracak. İhale 21 Mart günü saat 15'te Döşemealtı Belediyesi'nde yapılacak. Türkiye'de şirketlerin enerji yatırımları da devam ediyor. Sarı Enerji 2 milyar 40 milyon TL yatırımla Şanlıurfa'da 200 megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Santralde yılda 400 milyon kilowatt saat elektrik üretilecek. Indigo Grup Nevşehir'de jeotermal kaynak arayacak. Merkez ilçe içinde açılacak 4 sondaj kuyusu için yatırım bedeli yaklaşık 5 milyon TL olarak hesaplanıyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları OPEC'in arzı kısıntıya devam kararlarına rağmen istikrarlı seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 82 dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise 78 dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 9 Mart 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2312 lira 62 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyatı saat 19.20 dilimi için 2690 TL, minimum fiyatı saat 16.17 dilimi için 1894.99 TL oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.